Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG oynuyoruz.
Evet, kazanacağız bu maçı.
Bak. Evet, yanımda abim var, bir de Selçuk var.
Evet, çok seksi.
<laughs> Yaşar git. Bu arada bunu sınıftakiler kişiler izliyorsa sakın küfür etmeyin.
Tamam.
Bazıları arada sırada benim videomu açıyorlar gizlice.
Evet.
Hatta bu da izlemiş.
Hatta bir keresinde A'ya yok diye şey yaptılar. Senin PUBG oynayışını çekmişler, izlemişlerdi.
Kim yaptı?
Bizimkiler en az.
Ha, o şey.
Mesela falan.
Bir şey diyeceğim de diyemiyorum.
Sen niye ben nasıl sevmiyorsun?
Kim? Sevmiyorum. Kavga etmiştik bir kere, onun yüzünden müdür yardımcısına gitmiştim. Ama iyi de dövmüştüm onu. Hak etmişti.
Şu an arkadaşlar duyuyor mu sesini?
Hı? Evet, duyuyorlar.
Renaz, çeteni topla gel kardeşimi döv kardeş.
Ne diyorsun lan? <laughs>
Beni takip edin lan.
Ne zaman?
Atla artık. Atla sana, nereye atlayacağım?
4 numara kim? 4 numara kim?
Sukula gitsene, sukula git, sukula.
Lan nasıl gideceksin?
E niye oraya atlamadın?
4 numara kim?
4 numara tanımıyoruz.
3.
3 abim. 2 benim. Bir de sensin.
Sen niye adını böyle saçma sapan koydun? A A A ay 30 ne lan?
Eski karakterim var biliyor musun? Blok.
Merhabalar abi.
Blok bırakmaksa bile şey olur. Blok bırakmaksa hala işte A'ya. Ama
Felaket iyi oynayacağız. Daha nasıl indin lan? Sen neredesin kanka? Nereye atladın oğlum sen?
Güzel oynuyor musun sen Selçuk?
Yani.
Pochinki'ye de adam gelmiyor.
Daha aynı yanıma adam gelmiş.
Orası Pochinki değil ki.
Adam gider buraya. Ama buradakiler bottur ya.
Gelirse yol tarafına gelir. Biz en köşedeyiz oğlum.
Bunlar bottur.
Ve ben o silah kullanıyorum.
Bu oyuncular bottur. Keşke modlu açsaydım. İlk defa modsuz açtım böyle. M416 buldum lan.
Bana versene.
Hayır. <laughs> Pompalı verebilirim. DBS. DBS DBS.
Ne yapacağım? Üç metin oraya giriyorum.
Şaka yaptım. DBS değil. Aslında S686 idi.
Var mı? Geliyorum ben zaten.
10. Eziyordu lan beni. Vay yanına gel. <laughs>
Ay param var mı?
8 param var.
Versene.
Ne yapacağım?
Verir misin vermiyor musun?
Tamam gel. Artık 11 param var. Videoyu durduralım.
Groza'yı ne yapacağım?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle.
Agah sen neredesin?
Ha?
Agah yanına geldim ben senin.
Dolaşıyorum ya.
Dur dur aşağı atla, aşağı atla bak seni gördüm.
Ne hangi silahlar var sende?
Abu var bir tane, abu da var.
Benim silahlarıma bak.
Oo. Agah gözüktüm. Kameraya gözüktüm.
Gözüküyor ya, bir şey olmaz.
Azıcık gözüktüm ha.
O silah bana adeten aldı. Arbaleta. Ok.
Arbalet mi?
Arbalet.
Aldım şu an bir tane. Arbalet var şu anda elimde.
Hayatında hiç oynadın mı bu oyunu? Oynamışsındır.
Evet. Birkaç kere oynadım.
2020-2019 yıllarında oynamışsındır.
Evet oynadım.
E niye o zaman oyunu tam bilmiyorum?
Yani bir kere oynadım sadece. 2020 veya 2019 yıllarında.
Bomba satayım yanına. Gel gel gel.
Neredesin lan?
Bak buraya geç. Şuraya geç. Bak.
Bu ne?
Etrafını dumanlar sardı.
Bu ne yaptı?
Şimdi zehirleneceksin, öleceksin.
Ay. Yemin et.
Şaka yaptım, şaka yaptım. <laughs> Böyle bir şey olsa yapar mıyım?
Yemin ya.
Yaparım.
Yaparsın evet, doğru söylüyorsun.
<laughs> Kanka, aa bıçak sokuyor. <laughs> Bak, oo bunu almak istiyor musun? Öyle mi lan? Öyle mi? Ne oldu kanka? Hasar vermiyor zaten sana. Sen benim takım arkadaşım olduğun için.
Agah.
Kanka hasar vermiyor ki, takım arkadaşımsın sen benim. Bilmiyor musun?
Adam nerede peki?
Ha?
Adam.
Adam hiç yok ki ortada. Ben de anlamadım. Aha adam var.
Hani nerede?
Beni öldüreceğim. <laughs>
Hayır ben ilk önce öldüreceğim. Ay kapı nerede?
Şuradan sıkıyor.
Dur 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 dur.
Ya oğlum bırak beni ya. Bunu öldürüyordum ya.
Öldürdüm.
Of, M416 çıktı.
Ya abi bir tane sırf bana bir tane yani.
<laughs> Tamam gel abi, gel burada var bir tane bıraktım.
M762 var burada bir tane.
Abi bak sana bir şey söylüyorum, yapıyorsun.
Hı. Hı.
Bak sadece bunu istiyorum senden. Mutfağın üstüne cevizleri ve masayı kaldıracaksın, tamam mı?
Tamam.
Annem gelmeden yapacaksın onu.
Tamam.
Arabaya kendim daha iyi. Neredesin?
Buradayım. Ne yapıyorsun?
Ya bir yapacağım.
Ha? Şu, sen gel şey yap. Hadi koş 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 koş. Takip et beni. Sana kıyafetimi vereyim mi? Ama sende gözükmüyor değil mi? Kanka sıkma bak.
Ne oldu lan?
Hani bu silah da senin var mı? Bak bu.
O.
Ha?
Yok. Hayır bizim gözüküyor ha.
Gözüktü mü?
Ama neyse bir şey olmaz.
<laughs> Arkandayım lan. Ne haber? Hop, hop, hop. Kanka ne haber? Bir numarasın sen. Tut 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 tut.
Bir dakika.
Araba var mı araba?
Adamın seslerini duydum.
Araba var mı araba?
Oo o ne?
Uçak.
Yaşamış olur.
Ha? Nasıl? Kamerada ne fırladı?
Aa, tava var elinde.
Ben tavayı nereden buldun?
Elinde tava var.
<laughs> Bende de bıçak var.
Sana yapıştırdım.
Nereden bıçak? Aha senin.
Bıçak ne? Bıçak ne? Bıçak ne?
Gel. Bıçak fırlatırım kafana. Bak ben gitmedim.
Ne oldu?
Gel drop'a gidelim. Drop var şurada. Bırak bırak.
Kafana yapıştırdım.
Bak şurada drop var. Bak.
Sen nerede? Ha şurada şurada.
Tam şuraya düşecek.
Şurada burada.
Tam şuraya düşecek.
Watch out!
Drop'a niye sıkıyorsun? Tam şuraya düşecek drop.
Watch out!
Bence.
O şey geliyor. Alan geliyor. Kaç.
Alan mı geliyor? Hayır daha gelmiyor ki.
Ama biz alana doğru mu gidiyoruz?
Hayır.
Niye yan gidiyoruz peki?
Bir şeylere bakacağız.
Neredesin? Gel gel.
Araba bulmamız lazım araba.
Gel orada alan var gel.
Ha?
Orada alan var bak.
Bak adam var orada.
Alanı daha uzak bize.
Dur ben hemen araba bulurum. Hah. Geliyor.
Aha drop.
Çabuk ol.
Drop'un şeyleri gözüktü.
Çabuk ol. Kırmızı ışık. Ya alan geliyor, alan geliyor.
O kırmızı şey alan değil.
Ne?
Bombalı alan.
Ya beni bekle.
Kafamıza bomba düşebilir.
Daha sana tava fırlattım ha. Görmedin mi?
Çok uzaktayım.
Atayım mı yere sana tava?
At.
Atıyorum.
At.
Attım. Oğlum.
Pardon pardon pardon. Küfür etmedim, küfür etmedim, küfür etmedim.
Kaç. Oğlum üstüme geliyor. Üstüme geliyor bana.
Ama bu. Ah! Kafamıza düşüyor.
Hayır beni bekle. Allah beni bekle.
İnşallah bombayı ölmeyiz. Bombayı ölürsek çok kötü olur.
Gösterme gösterme. Gösterme gösterme.
Tamam.
Oo çok güzel.
Sana çok güzel bir şey vereceğim. Adam var.
O benim lan. Benim mi? Nerede?
Öldürdün mü?
Ne yapıyorsun lan?
Adam öldürdüm.
Ya bir silahlarına bak.
Kötü durum silahlara.
Elini çek, elini çek, elini çekersen tabii görürsün.
<laughs>
Hayır göstermeyeceğim ha.
Bir şey böyle böyle yapıyorum. Bana gözükmüyor. Bir şeyler mi yesek ya? Ne dersin?
Ne?
Bir şeyler mi yesek? Abur cubur falan varsa.
Hı?
Gel ben şöyle ben bir şeyler bakıyorum dolaba.
Tamam.
Doğru, YouTube videosundayız değil mi? O zamana kadar böyle ilerlesin. Ben de bak. Bak.
Neredesin lan?
Bot bot.
Tamam bak. Ya ben vurmak istiyorum.
Onun şeyini bana bırak. Neydi onun ismi? Kıyafetini bana bırak.
Bak şöyle sen.
Kıyafetini de bana bırak. Aha. Tetikçi sesi işte bu. Ama bu botlarda oluyor artık. Normalde bu şey kırmızı şeylerden alınıyor.
Aa bomba geliyor, bomba geliyor, bomba geliyor. Kaç. Bomba geliyor, kaç.
Nereden biliyorsun? Ben şuraya doğru ilerliyorum. Şuraya, pardon, şuraya doğru. Gel takip et.
Orada bomba var, orada bomba var.
Takip et beni, takip et, takip et. Beni takip et.
Kayabilse kayarım.
Ben bir yere gidiyorum. Gel gel gel. Seslendirmeyi sen yap.
Tamam.
Agah sana birisi vuruyor. Arkandayım. Ama gelemiyorum yanına.
Kim vuruyor bana?
Sesler geldi.
Ya oğlum ya.
Ya gel biraz yavaş oyna. Ya biraz yavaş git. Çok hızlı gidiyorsun ha.
Abim ölmüş.
Nasıl ya?
Harbi diyorum ölmüş. Araba buldum. Aha.
Aa, evet öldü.
Kanka bu setler var ya botlarda oluyor aslında. Ama botlarda olmaya başladı çünkü bu set aslında çok değerli bir set.
Evet.
İndi ya. İndi ya. İndi ya. Bakalım sana yeni bir şey öğreteyim mi? Şimdi beni kurtar. Gel beni kurtar. Bakalım kurtarmayı biliyor musun?
Nerede
Gördün beni. Gel kurtar beni şimdi.
Nerede?
Kanka buradayım buradayım. Gel beni kurtar şimdi. Kurtarabilecek misin? Aha kurtarmayı öğrettim.
Ben biliyorum ki zaten.
Kanka şimdi bir tane şey göstereceğim. Var ya onun sayesinde çok iyi bir şey, çok iyi silahlar geliyor. Bir kanka arkadaşımın içinde yatmam lazım. Yere yat, yere yat, yere yat, yere yat. Bak bu. Atıyorum. Oraya geç. Oğlum bunun üstünde durman lazım.
Ya nereye?
Bak senin yüzünden şey lootlar ya kaybediyoruz bak. Sen çık ben kullanayım aracı. De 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 de.
Ya buraya buraya buraya. Anne abi oyundan çıkmış direkt. Hayır abi.
Hayır. Hayır, yardım et, yardım et, yardım et. Çok küfür ettim abi.
Nerede adam?
Burada burada.
Nerede?
Eğildim eğildim. Yemin ederim öldüm.
Nereden sıkıyor? Göster onu bana göster.
Ya önümde. Öleceğim öleceğim.
Yanıma gel, yanıma gel.
Öldüm.
Yanıma gel.
Yardım et.
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Burada burada burada.
Bir şey olmaz, hadi dur. Nereden? Ben seni canlandırırım tekrar.
Please recall me.
Tekrar canlandıracağım. Ağzına sıçayım. Nereden sıkıyor bu?
Öldün değil mi?
Hayır. Ama felaket sıkıyor.
Dur dur ben bakarım dur.
Please recall me.
Dur ekranı sadece döndür ben görürüm. Hey!
Bu adam nereden sıkıyorsa. İyi de sıkıyor.
Yanına geldim. Ay ya yanına geldim.
Nereden sıktığını öğrenmem lazım onun.
Dur ben gidiyorum bakıyorum.
Bakamazsın.
Niye?
Göstermez o sana.
Ne gösterir? Aa kaç. Gel arabaya bin gel.
Kendime gösteriyorum. Şu an sıkması lazım.
Gel arabaya.
Evet, nereden sıkıyor ama gözükmüyor.
Kazandık bence.
Daha kazanmadık. Benim adamın nereden sıktığını öğrenmem lazım.
Ben hemen göstereyim. Araba.
O öldü ama.
Oğlum bekle bekle. Ay bekle dur.
Nereden sıkıyor lan bu?
Nasıl bilemiyorum. Dur ben dışarıya bak. Dur. Dur. Dur bakacağım.
Seni adam görmüyor ki.
Gel gel gel.
Oha, felaket sıkıyor.
Beni bekle biraz.
Felaket sıkıyor oğlum bu.
Nereden sıkıyor lan bu? Kanka o bir yerden sıkıyor ama neden sıktı gözükmüyor.
Ben
Ha bomba da lan gitti, şimdi nerede sıktı gözüküyor.
Ebru'ya bakacağım ben.
Onun ama? Ha, oraya pusmuş. Tövbe estağfurullah tövbe tövbe.
Niye küfür ediyorsun lan?
Yanlışlıkla ettim videonun içinde.
Ha, anladım. Ben biraz Block Strike oynayacağım.
Bak. Rakibi izledim. Bak.
Block Strike oynayacağım.
Aynen şu mesela yenilgi tekrarına bakıyorum. O evin içindeymiş, ben görmüyormuşum onu. O beni orada nasıl görüyor? Oğlum bu hile lan.
Bence de.
Harbi diyorum bu hile, oradan giremez ki beni. İmkanı yok.
Ben de oynayacağım.
Gel kanka. Jelibon yiyek biraz gel. Film izleyek, jelibon yiyek, öyle gidersin.
PlayStation 1 4 oynamak ya tabii. Dostum.
PlayStation 4 oynamadık doğru.
Doğru.
Ama kumanda lazım kumanda. Kumandayı bulmam lazım.
Arkadaşlar yüzüm herkese gösteriyorum.
Video hala devam ediyor. Video durdurmadım mı? Görüşürüz arkadaşlar.